Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Trust GXT 830 Avon W R modelini, RW modelini inceliyoruz arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar ürünün kutusu karşımızda. Ben bunu yaklaşık 1-2 yıl önce BİM'den 65 TL'ye almıştım klavye arkadaşlar. Bugün bakacağız nasıl bir klavye, alınır mı alınmaz mı alacağız. Şu an bizim incelediğimiz Türkçe Q modeli. Sanırım İngilizce Q modeli de satılıyor. Piyasada 70-80 lira arasında bu klavyeyi bulabilirsiniz. Bakalım fiyatını hak ediyor mu? İlk önce baktığımızda arkadaşlar Gaming Mode olduğu belirtilmiş. Yani F16 Windows kitleme olur demek istiyorlar burada. Anti-ghosting demiş. 6 tuşa kadar arkadaşlar klavyemiz anti-ghosting yapabiliyor. Şöyle arkadaşlar çıkarttığımız kutusu mahvoldu. Onu da söyleyeyim. Hemen kutusunu şu noktaya atalım. Bunun içinden bir tane daha kullanma kılavuzu çıkacaktı ama. Evet arkadaşlar, o kullanma kılavuzu dedim arkadaşlar. Ürünün içinden bir adet sticker, bir adet kullanma kılavuzu, bir adet de garanti belgesi çıkıyor. Şu an elimdeki kullanma kılavuzu. Ürünümüze baktığımızda arkadaşlar ince kauçuk bir kablosu var, yani plastik. Şuraya da bir tane şey koymuşlar. Adını unuttum bakın videodayken. Siz söylersiniz yorumlar kısmında. Plastik kablosu var. İnce. Keşke kalın olsaydı ama ince. Şu, evet, burası çıktı. Zaten burası çıkıyor. Ben burası, ya siz aldığınızda böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Heh, tamam. Burada iki adet silikon ayakçığımız var. Kaldırma ayakçıkları önünde olabilirdi ama yok. Şöyle masamıza koyalım. Şöyle ayaksız arkadaşlar, bu kadar ayaklı. Bu kadar. Türkçe Q bunları büyük enter ve Türkçe Q ve küçük shift olduğunu söylemek istiyorum. Şöyle bir adet kullanma kılavuzu var. Fonksiyonlar yazıyor. Bunu atmayın derim.
Şimdi ise arkadaşlar ürünümüzü USB'ye bağ. Evet arkadaşlar, ürünümüzü USB'ye taktık ve ışıkları da kısabildiğimiz kadar kıstık. Hızlıca konuşmam gerekiyor çünkü hafızamız dolmak üzere. Arkadaşlar ürünümüzün 2 adet ışık modu var. Toplam 693 gram kablosu arkadaşlar. Bir bilgi bulamasam da sanırım 1.4 metre kısa bir kablosu var. Uzun olabilirdi. 1.8 metre beklerdim ama maalesef değil. Ürünümüz arkadaşlar Rainbow aydınlatması gerçekten çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok güzel. Ürünümüzün 2 adet ışık modu vardı. Birincisi bu arkadaşlar, sabit. İkincisi şuradan sanırım. Buradan arkadaşlar nefes alma modumuzu böyle nefes alma modunda hız veya parlaklık ayarlayamıyoruz. Normal moda geçelim. Pardon, normal modda arkadaşlar 1, 2, 3, 3 kademeli bir aydınlatmamızın olduğunu görebiliriz. Şuradan ise ışıklarımızı kapatabiliyoruz. Bunun olması, ışığın kapatılabilmesi falan güzel olmuş. Ürünümüzün arkadaşlar tuşları içe gömük, hani böyle membranlar olur, mekanik gibi görünüyor ama bu öyle değil. Şurada bilek desteği var gibi ama Trust zaten buna bilek desteği demiş. Onun için bir sıkıntı yok. Bu tasarıma bağlı bir şey. Var yok ama bunu da bilek desteği de olarak kullanabilirsiniz birazcık. 3 tane bildirim ışığımız var. Num Lock, Scroll Lock, Caps Lock. Gördüğünüz üzere Windows kilitleme var ama herhangi bir bildirim ışığıyla bize yanıt vermiyor bu. Bunun olması kötü. Keşke 4 tane olsaydı ama ucuz bir ürün olduğu için de böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar ürünümüze bir ses testi yapalım ve videonun kapanışına geçelim. Evet arkadaşlar, ses testini yaptık. Böyle isteyenler oluyor, biz de yapıyoruz. Arkadaşlar ürünümüz gerçekten tuşları çok yumuşak, onu söyleyebilirim. Ve bununla yazı falan yazarken çok rahat, onu söyleyebilirim. Ama tuşlarımızın ışıkları kapalıyken göremezsiniz. Kesinlikle tuşları göremezsiniz, onu söyleyeyim. Ama tuşlar gerçekten çok yumuşak. 70-80 TL bandında çok yumuşak tuşlu bir klavye istiyorsanız buna yönelin. Sert istiyorsanız yönelmeyin. Bu çok yumuşak bunun tuşları. Ve şunu da söylemek istiyorum.
Daha çok ışık modu istiyorsanız Elba Ek 258K diye bir klavye var. Onda 3 tane ışık modu artı nefes alma modu ve Windows kilitleme var ama tuşları bundan daha sert ve malzeme kalitesi bundan daha düşük. Ürünümüz full plastikten oluşuyor. Plastik kalitesi orta diyebilirim bu ürünün. Ürünümüz 70-80 TL, yumuşak bir klavye istiyorsanız, güzel de olsun diyorsanız bu klavyeyi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.